Aleykümselam. Sağ ol, sen nasılsın? Hoş geldin bakayım. Niye? Geldin Afrika'dan hani ne getirdin bize?
Şimdi geldim ya.
Ha şimdi?
Mango getireceğim sana.
Hayır nerede hani? Allah Allah.
Ömer abi kusura bakma ya, sen orada müsait misin değil misin diyemedim.
Nasılsın kardeş?
Niyazi abi. Hoş bulduk. Nasılsın?
Allah razı olsun. Selamünaleyküm. Kapıyı niye kilitliyorsun?
Sen ne içiyorsun? Keyfe geçmiş.
Abi adamı görüyorsun bak.
Adam pro içer. Aynen.
Evet Aydın Bey, Ticaret ve Sanayi Odası'nın başkan adayıyız. İnşallah desteklerini bekleriz. Senin gibi bir güreş ağasından böyle bir ekip, takım arkadaşlarına ne söylemek istersin? Amin. Başka?
İyi olan gelsin diyorum.
Hayırlı işler kardeş, kolay gelsin.
Sağ ol Niyazi abi, hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Şu an
Sağ ol abi. Ticaret Odası'nın seçim var abi. Desteklerinizi beklerim kardeşim.
İnşallah.
Allah razı olsun kardeşim. Buna genç bir kadroyla yola çıktık. Desteğini bekleriz abi. Allah razı olsun abi. Görüşürüz. Kolay gelsin. Ticaret Odası'nın seçim var. Reis, afiyet olsun. Allah razı olsun. Sağ ol. Hoş bulduk abi. Abi desteğini bekleriz. Eş, dost, arkadaş. Allah razı olsun.
Gönderdim, aradım ya seni. Abi ne var ne?
Gel bakayım şöyle bir dışarıda çekeriz ya.
Koltuğunu aldım da arkaları, onu çıkartacağım şimdi.
Desteğini bekleriz inşallah. Allah razı olsun. Abi işin içinde olacağım. Bir dahaki dönem geleceğim. Genç adamlar orada olacak. Tamam da biz yirmi beş seneden beri çalıştık abi. Ağır ağır siz de gelip gireceksiniz yani işin içine. Allah razı olsun.
Selamünaleyküm. Selam Ahmet abi.
Ticaret Odası'nın seçim var. Malum desteğini bekleriz. Allah razı olsun. Ne diyeyim, yüreğine sağlık. Evet, hemen bir resim. Allah razı olsun abi, desteğini bekleriz.
Evet. Nasılsın abi?
Rengimiz beyaz. Yeni bir sayfa açalım. Kolay gelsin kardeşim. Hoş bulduk.
Selamünaleyküm. Abi ne haber? Arkadaş abi ne yapıyorsun?
Oo, ne haber ya? Ne var yok, nasılsın? Abi hayırlı işler. Hoş bulduk, nasılsın? İçine gireceğim. Bir tane dört buçuk yılda tek toplu iğne ucu bir proje varsa ona ver. Ama yoksa bana ver. Olur mu?
Tamam, anladık. Mesajı aldık başkanım.
Allah bir şey var ricam. Ticaret ve Sanayi Odası'nın web sitesine gireceğim şu anda dört buçuk yılda. Şu toplu iğne ucu bir proje varsa bana oy verme. Bak toplu iğne ucu ona ver. Devam etsin. Bir toplu iğne ucu yaptı, belki bir çivi ucu yapar. Ama yoksa ucu, bak toplu iğne ucu diyorum. Bir tane proje varsa arkadaş haklısın, ona ver. Ama yoksa Ereğli'yi heba edemeyiz abi. Duygusal davranamayız. Var abi, var. Onun için desteğini bekleyeceğiz abi. İsmail Bey, Seçkin Bey beraberiz. Anladın mı? Aynı grupta. İşte Reşit abinin oğlu Tarık, anladın mı? Bütün ekip burada abi, her konuda. Biz askeriz, siyasi bir hedefimiz yok başkanım. Görüşürüz.
İnşallah.
Değerli hemşerim, sefalar getirdin.
Hoş bulduk.
Ben temelim
Abi.
Dur abi elim şeydi.
benim eski kardeşim Hiç sıkıntı yok abi.
Tamam abi.
Biz de sanayiciyiz burada abi.
Allah. Ya abi dur biliyorum.
Sıkıntı yok ki.
Başka nasıl bakalım bir?
Biz, biz de sanayiciyiz.
Temel abi çalışıyor ama sana, sana çok ihtiyacımız var.
He. Ne gibi abi?
Çok gerçekten var. Yani durumları görüyorsun işte. Dört buçuk sene boşuna bir nokta çivi şu abi yok mu? Talaş imalatının ucu kadar bir proje.
Ya, her şeyi biliyorum. Tamam ne yapayım ben?
Biliyorsun. Destek vereceğim.
E, sen burada zaman kaybetmem müdürüm ben.
Destek vereceğim. Peki diyor. Tamam abi. Hadi gidelim. Zaman kaybı.
Yok şimdiki yeri.
Olsun abi. Ne yapalım? Selam söyle abi. Geldiğimizi söyle.
Yok dinlemedim.
Ekip olarak Niyazi Özcan ekibinden geldi abi. Destek bekliyor.
Fotoğraflarını gördüm Facebook'ta.
Peki asker olarak geldi. Asker geldi. Saltanat yok. Asker geldi. Allah işini gücünü rast getirsin kardeşim. Senden de Allah razı olsun.
Selamünaleyküm.
Sağ ol abi.
Ticaret ve Sanayi Odası'nın seçimi var. Destek istiyoruz kardeş. İnşallah. Bir değişiklik olsun. Bu kardeşiniz yirmi beş sene orada alt tabakalardan beri mücadele ede ede geliyor. Bir bakalım değiştirelim yani. İnşallah.
Hayırlı olsun.
Allah razı olsun. Sağ olasın, var olasın. Kolay gelsin kardeş.
Hoş geldin başkanım.
Hoş bulduk. Nasılsın kardeş? İyisin inşallah. İyi. Ya işte biraz böyle olduk. Mücadele ediyoruz. Bugüne artık ayırdık. Zaman daraldı. Savaşıyoruz. Desteğini bekliyoruz kardeş.
Alo.
Yani.
Geçen yazarken görüştüm akşam.
Aynen aradı beni, dedi böyle böyle. Dedim abi gideceğim, sanayi gezeceğim. İşte ancak uyuyor yani. Çok. Biraz on beş gün geç başladık ama iyi gidiyorsun.
Tamam tamam.
Tamam kardeş, görüşürüz. Nasılsın abi? İnşallah.
Daha önce basın açıklaması yaptı.
İyiyim, Allah razı olsun. Merhaba kardeşim, kolay gelsin.
Ali abim kolay gelsin.
Sağ ol.
Hayırlı işlerin olsun.
Döndün oraya ya.
Yok abi buradayım ya, ayıp edin abi.
Abi geldik ya, bir, ay, yani buraya kadar geldik, bir adım atıp da hoş bulduk.
Merhaba abi, hoş geldin. Nasılsın abi, iyisin?
Hoş bulduk. Hoş geldin. Nasılsın?
Çay da içeceksin, kahve de içeceksin. Hayırdır yani.
Ya sen bizim, sen bizim şıhımızsın abi.
Burada demeyecek. O da senin bizim yok.
Doğru. Sen bizim şıhımızsın işte, görüyorum.
Ha, nasılsın?
Sen bizdensin.
İyi misin?
Abi ne yapalım, görüyorsun işte.
Allah bahtını açık etsin.
Var mı yola? Allah sağlam basacağız abi.
Sağlam bas yere. Geri dönüş yok.
Allah razı olsun, sağ ol, var ol. Aynı ticaret odasının geldi seçimi.
Evet.
Ziyarete geldik. Destek bekliyoruz kardeş.
İnşallah bakalım.
İnşallah.
Hayırlı olsun şimdi.
Allah razı olsun kardeş.
Ahmet ne haber? Merhaba.
Sağ ol, var ol. Görüşürüz. Ne var ne yok? Şöyle gel bir şurada bir resim alacağız. Şöyle böyle olmaz. Gel bakalım şöyle. Senin gibi yakışıklı adam bir daha bulamayız. Ziyaret ediyoruz kardeş. Desteğini bekleriz. Bir değişiklik olsun. Yeni projelerimiz var. Ereğli'ye istihdam sağlayacağız. Muhteşem bir grup, ekip, hepsi takım sanayide.
Eyvallah, eyvallah. Tamam, eyvallah.
Aynen.
Allah yolunuzu açık etsin.
Amin. Yine biraz az da olsa.
Şeref verdi. Sen her zaman gibi ya. Hiç olmazsa işe geliyor şöyle.
Allah razı olsun. Abi hürmetler, saygılar. Merhaba.
O şey günlerinde mesajını alıyoruz.
Evet, Allah razı olsun abi.
Tamam mı? Buraya lastik gelmişsin geldiğinde halata soruyorsun.
Ee, tamam, her zaman abi ne demek, sen bizim ağamızsın abi.
Yani öyle yani.
İyisin değil mi? Ne demek? Şöyle bir hatıra fotoğrafı almak isteriz senden. Allah razı olsun kardeşim. Allah razı olsun. Allah razı olsun abi. Ziyaret ediyoruz. Genç, dinamik, böyle bir muhteşem kadro yaptık. Sana geldik, destek istiyoruz kardeşim. İnşallah. Allah razı olsun. Sağ ol, var ol. Yüreğine sağlık. Hoş bulduk abi.
Hacı Nizamettin abi.
Abi malum işte.
Oo. İsmail.